Konusu.
Evet.
Bu neymiş? Toprak bitki demiş.
Hocam şunu çevirsene.
He? Ha şunu da çek.
Arabamız bu mu?
Arabamız bu abi, evet. Şunu da üstüne koyalım şöyle.
Evet.
Arkasına mı gerek? Nereye gerek? Buraya mı getireyim?
Ya getir hocam.
Tabii canım.
Arabayı yani ha, koy şöyle.
Arabaya doğru yaklaştıralım, limana doğru. Yani ters mi kaldı? Yok.
Yok, fark etmez. Tamam.
Ters kalmamış. Heh. Bu tarafa da. Evet Adem abi.
Evet hocam. Bugün 20 neydir?
Evet. Eylül.
Eylül. 20 Eylül.
20 Eylül 2023.
Evet. Her yılın böyle sonbaharında sizinle bir araya geliyoruz.
Evet.
Kıymetli arkadaşlar, 20 Eylül günü yine kıymetli Mustafa Karadeniz hocamla güzel bir ortam değerlendirdik. 4 yıllık çalışmanın sonuçlarını, ne derler onu, fizibilite sonuçlarını şimdi Sayın hocamdan alacağım.
Fizibilite. Evet. Evet.
Evet, orada Akkuş'ta kıymetli hocam öğretmendir. Baba vatanı Trabzon Beşikdüzü.
Beşikdüzü.
Doğru mu?
Evet.
Heh, bildiğim kadarıyla.
Evet, Beşikdüzü Kalegüney Köyü. <laughs>
Şimdi kıymetli hocamla yaklaşık 4 yıldan beri arkadaşlar belirttiğim gibi çalışıyoruz.
Evet.
Hocam bugün dedi ki filan yere gel. Neydi hocam bura?
Burası Hamarat Petrol İstasyonu.
Evet.
Güzel bir ortam var. Dinlenme yeri hem aynı zamanda.
Yani yediğini söyleyen ne iyi demezler.
Yok, yok, o dinlenme yeri, tesis.
Güzel bir tesis. Evet. Bizi buraya davet etti.
Evet.
Benim dedi lütfen ürünümü getir abi dedi.
Evet. Öyle oldu.
Abi mi dedi artık neyse artık biz öyle.
Yani Adem abi dedim yani Adem.
<laughs> Şimdi değerli arkadaşlar 4 yıllık çalışmanın sonuçları nedir?
<laughs> Adem Bey, Adem abi. Evet.
Kıymetli hocam Mustafa Karadeniz'den almak üzere mikrofonu ona bırakıyorum.
Evet. Evet. Adem abi şahsına gerçekten de diğer arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben 2016 yılında bu çalışmalara hani tarla sahibi olduktan sonra 4 yıldır bu ürünle tanıştım. Bu 4. yılımız olması gerekiyor. İlk başlarda hani 5-600 kilolarla beraber başlamıştık. 700-800'lere ulaşmıştık. Sonrasında yani 8-9 dönüm gibi bir yer var. Tam miktarını da ben bilmiyorum. Hisseli olduğundan dolayı. Bu yerde ilk başlardakine nazaran şu an zaten daha böyle bir gür ürünle karşılaşıyorum. Bunun yanı sıra bitki de kendini çok çok güzel gösteriyor. Her taraf simsiyah oldu. 5-6 metre boya gitti. Yukarıya doğru gidiyor sürekli. Ama kalabalık olmasına rağmen diyorlar ki ya burada fındık olmaz. Sonra bir bakıyorlar aynı şekilde fındık var. Fındık olunca da diyorlar ki burada nasıl fındık oldu?
Bunu ben bu ürüne borçluyum. Bunun yanında tabii ki ufak tefek bakımlarını yapıyoruz ama genel olarak çok çok canlı tuttu. Olmaz denilen zamanda bile ben bundan fındığını aldım. Yan taraftaki bahçeler daha açık.
Sayın hocam, şimdi birinci yıl ne aldın? Veya benden önce kaç kilo alıyordun?
Ya yani 500-600 kilolar bizim şeyimiz yani toplamda hepsi 800-900 kiloya geçmiyordu babamla beraber. Ama ben hani kendi şahsıma mesela ilk aldığım yıl 600 kilo civarında.
Yok, ilk değil. Ondan önce. Ondan önce. Yani ben AYSA organik ürünlerini kullanmadan önce, yani 4 yıl öncesine git.
He. Ondan daha öncesinde işte diyorum ya mesela ne olur mesela 400-500 kilolardayken 600-700 kilolara çıktı. Hani senin ürünü He, 600-700.
Bir fark et. İlk yıl 600-700'e çıktın. Ondan sonraki yıl
Sonrasında mesela 900'lerde 1000'lerde oldu hani.
evet demiştiniz.
Hatta ben şimdi öğretmen çalıştığımdan dolayı sürekli fındığın başında da duramıyorum. Bir kere silkeliyorum dalı, bırakıyorum orada. İşte annem var, kız kardeşim var. Onlar topluyorlar geri kalan fındığı da.
Geç, yani 3. yıl kaç kilo aldın?
Üçüncü yılda 1250-1300'lerde falan aldım mesela.
Her yıl ikişer yüz kilo artır.
Bu sene mesela 1400 kilo bir sallamayı aldım.
Doğru mu?
Yarısından yani bir 40-50 ocak hiç toplayamadım. Artı bir silkeleme olduğu için de üçte biri de dalda kaldı yani fındığı. Hani
Bu yıl ne aldın mesela? 4.
benim 8 dönümlük yerden yaklaşık 1800-1900 kilo fındık çıkıyor yani geri kalanla beraber.
yıl?
Ben 1400 kilomu aldım geldim.
He.
400 kilo da geriye kaldı. Kız kardeşimle helal hoş olsun annem. Onlar zaten bıraktılar bize bu yeri.
Kıymetli arkadaşlar, şu kelime çok önemli.
Öyle yani.
Yani 400-500 kilo ile 1700 kilo arasındaki fark.
Evet. Evet. Çok
Sizce uçurum mu?
dehşet bir şey. Hani dal dal var yani ocağın içerisinde sürekli orada olmadığım için hani kesiyorum 20 tane dal kalmış yine hani.
Yani
Demek 30 dal varmış ocakta.
sevgili hocam çok iyi gözlem yapan birisi arkadaşlar. Bir de bana karşı yamaçtan oranın resmini çekmiş.
Evet.
Az önce telefonda işte resmini gördüm. Gerçekten ben burada diyor. Ama hocam şimdi biz burada ne kadar ürünlerimizle övünsek bile şu çok önemli. Toprağın anatomik yapısı.
Yani
Ama şunu gördüm ki hocamın toprağı ile yani toprak yapısı ile benim ürün çok güzel uyum sağlamış. Yani biz burada 8 dönümde 200'ün üzerine doğru çıkmışız 4 yılda.
geçti geçtik geçtik geçtik. Evet.
Hocam bizim takvimi tam uygulamış olsaydı belki de daha fazla olurdu.
Daha fazla. Daha çok olacaktı.
Bir de ben diyor 20 tane dal mı kestiniz ocakta?
Ben şimdi kestim kestim hani 8-10 dal kestim yani.
Evet.
Saydım kaç dal var diye bakıyorum şimdi 20 tane dal var yine ocağın içerisinde. Hani ocak sık yani.
Bu çiftçi değil. Ben buna yüzüne söyleyeyim.
Yani ben evet.
Bu öğretmen ama bu öğretmeni de geride bırakmış arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani 30 dalın içinde bunu almış.
Evet. Bunu al.
Yani ben şimdi ne yapayım?
Yani.
Başarı var Ama teknik çalışmayı yerine getirmen lazım hocam.
Orada olsam hani Trabzon Beşikdüzü burası.
Peki ben 5 uygulama diyorum yıl içerisinde. Bir hasat sonrası teşekkür beslemesi.
Yaş. Evet. Evet.
Efendim 12. aylarda kışa girerken döl bağlaması için bir uygulama.
Kışa girerken bir uygulama. 2. 2.
Ondan sonra 4.
Bahar canlanırken.
ay evet doğum, güçlü doğum yapsın diyoruz.
3.
5. ay işte tutunma ve iç doyurma, böceklerden işte ağrı koruma da zaten bunlar içinde.
Evet. Koruma. Hı hı. Evet.
Bunun bu yıl az önce Köksal Kılıçarslan Bey'le beraberdim senden önce Ünye'de ve beyefendi bu kokarcayı tutmuş, kavanozu içine koymuş, sürekli salyasını akıtırmış, çırpınırmış yani orada.
Evet. Aha. Evet. Evet. Evet.
Kaçmaya çalışıyor dedi abi.
Evet.
Bu benim için çok güzel bir sonuç.
Güzel bir şey.
Ha biz bunu arazide göreceğiz ama çiftçiler buna da ne yaptığını bilmiyorum ben. Yapmazlar yani. Ben şu ilacı bile yani besin ürünlerini bile şu şekilde atın diyorum, onu bile atmıyorlar.
Evet.
Bir de arkadaşlar 6. ayda demiştim. Bunun yanında 5 uygulama diyoruz.
5 uygulama gerçekten daha verimli olur.
Attınız mı peki siz 5 uygulama?
Ben bu sene 5 uygulama atamadım.
Atmamışsınızdır. Heh.
Önceki zamanlarda atıyordum. Hani zaman değiyordu. Biraz da şey oldu yani uzak olduğundan dolayı. Beşikdüzü ile Ordu arasında, Akkuş arasında bayağı bir mesafe var. 4 saatlik bir yol var. 4 saat gideceksin, 4 saat geleceksin, 8 saat. Hani hem öğretmenliğimi yapıyorum hem çiftçiliğimi yapıyorum.
<laughs> Şimdi ne aklıma geldi biliyor musun? Kıymetli arkadaşım, bunu konuşmadan gidemeyeceğim. Hocamla biz bundan 1,5-2 yıl önce ürün verdik. Geçen yıl vermedim ben size.
Evet, evet. Geçen yıl almadım. Bir fazla aldım.
Ama önceki yıl hocam 3 set mi ne aldı değil mi?
Evet.
3 set mi aldı? 2 set.
2, 4, 4, 6 tane aldım işte. 6 taneydi herhalde bundan. 3 set herhalde. 3 set aldım.
3 set. İşte o civarda ben dedim herhalde Mustafa Karadeniz hoca bizi unuttu. Değil mi?
Ya, estağfurullah, olur mu?
Bundan kaç gün önceydi beni bir aradınız.
Yani bir hafta var mı işte? Bir hafta gibi.
İşte o civarda dedim hocam ben geleceğim o tarafa.
Yani 3-5 gün önce.
Size alo derim.
Evet.
Hocam biz burada Ünye'den yukarıya işte ne yolu burası?
Akkuş yolu. Ünye Akkuş yolu.
Akkuş yolu üzerinde buluştuk. Ürünlerini takdim ediyorum kıymetli hocama. Allah bundan sonraki çalışmalarında yine bol kazançlar, sağlıklı yeme içme nasip etsin.
Abi. Abi.
Bereketini artırsın. Yani ürünü üretmek başka şey, üründen bir de bereketli sonuçlar elde etmek var.
Evet.
Şimdi hocam bir özel bir konuyu bana bahsetti. İşte dedi ilk yıl ilk defa da yeni evimde hayat süreceğim.
Evet. Evet.
Onun dedi şu ihtiyacını karşıladım dedi.
Evet.
Bu beni bahtiyar etti arkadaşlar.
Mutfak dolabı. Gerçekten çok çok hoş oldu yani.
Yani
Gerçekten güzel oldu yani. O bir ihtiyacını gördü.
hocam beni var ya şu anda beni böyle füze gibi aya çıkardı yani.
Para
Yani gerçekten insanı böyle onurlandıran şeyi görmesi, üretmiş olduğu bir üründen dolayı böyle onur sal bir cümleleri karşı taraftan duyması gerçekten tarifi, izahı çok bir zor konu.
Allah razı olsun.
Ben kıymetli hocama huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Güzel çalışmalar diliyorum. Ama 5 uygulamadan aşağı kullanma hocam.
Onu artık kullanacağız yani şey olarak açacağım şimdi gideceğim zaten.
Heh.
İlk fırsatta hemen Beşikdüzü'ndeyim nasip olursa bir kere yıkayacağım komple.
Yani güzel, evet inşallah. Bu sonbahar teşekkür beslemesi çok önemli arkadaşlar. Bununla beraber işte döl bağlama dönemi çok önemli. Yine güz, o kışa girerken yapılan besleme var ya, birçok çiftçilerimden duyum alıyorum.
Baharın o önemli.
Hatta inan çokları çok faydalı olduğunu söyledi.
Evet.
Biz bu bilgileri araziden toplayarak size getiriyoruz arkadaşlar. Takdir sizlerin, başarı çiftçimizin, sade benim diyeyim.
Başarı hepimizin de sizlerin de aynı zamanda.
Yani abi ürünümüz başarı da ama bunu adam yine eskisi gibi gidiyor.
Evet.
Ben ne yapayım şimdi? İşte sizde gördüm ben bu başarıyı.
Ya şükür olsun diyelim yani dallar yani 6 metreyi buldu yani yukarıya doğru gitti. Tepesini kesemedim hani uzadı gitti. Oldu fındık ağacı yani fındık dalından ağaca geçti.
Tamam hocam, yani önemli değil hocam.
Uzadı gitti.
Gelecek yıl ama inşallah 2 ton.
Ama inşallah yani tepeleri hep fındık.
Yani
Sallıyorsun ya.
işte o dalı var ya, sen böyle serbest bıraksaydın o dal hep alttan yukarı fındık olacaktı.
Daha ha, tabandan yukarı zaten var fındık da hani şey olmuş yani sık olduğu için.
Ama dal gelişmesi zayıf hocam. Ben onu anlıyorum.
Yani evet.
Çünkü 30 dal var bir ocakta lütfen.
Çok çok var canım.
Yani kimse duymasın bunu yani.
<laughs> Çok çok var ama Allah Allah
<laughs> Peki hadi sağlıklı çalışmalar, bol kazançlar.
teşekkür ediyorum.
Allah utandırmasın.
İnşallah sizler de aynı şekilde inşallah. Sağ olasınız. Teşekkür ederim.